Küçük bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler. Spor 360 tüm hızıyla devam ediyor. Nagehan Hocam, kitapta kalmıştık.
Evet.
İsterseniz ben önce bir göstereyim.
Evet.
Şöyle bir incelemek isteyenlere yakinen. Nagehan Ertörer, Sporcunun Mental Gelişim Yolculuğu kitabı.
Evet.
Aynı zamanda sadece bu sporcular için de değil, ebeveynler ve antrenörler için de olduğunu belirtmişsiniz.
Evet, sporla ilgili herkes aslında.
Herkesi içindeki çalışmalar barındırıyor.
Herkes. Aynen. Aynen.
Şimdiki çalışmalar aslında geçmeden önce ben bu kitapta size kimler ilham oldu? Hangi sporcu ve antrenörleri eğitiminizde kullanıyorsunuz?
Evet.
Kimler üzerinden ilerliyorsunuz? Kimleri kullanmayı tercih ediyorsunuz? Ben biraz aslında buraya girmek istiyorum.
Aslında araştırmaya başladığımda ve spor tarafını, mental gelişimi spor tarafını keşfettiğimde çok önemli isimlerle karşılaştım. İşte bu bildiğimiz büyük sporcu dediğimiz işte insanları kimler yetiştiriyor?
Hı hı.
Wayne Goldsmith'ler, Sir John Whitmore gibi, George Mather gibi, Eldon Taylor gibi, Timothy Gallwey gibi, Alex Popov gibi birçok isim çıktı karşıma ve sonra onlar kimleri çalıştırıyor noktasında işte Serena Williams'lar, efendime söyleyeyim Agassi'ler, Becker'ler ve bunlar bizden çok daha önce başlamışlar. 80'li yılların sonlarında aslında bu sistemi kullanmaya, çalışmaya başlamışlar. Bu alanda araştırmalar, çalışmalar yapılmış bilimsel olarak ve spor üzerinde büyük gelişim kaydedilmiş. 90'lı yıllarda zaten işte Sergey Bubka gibi 12 antrenörle hazırlanmış. Bunların çoğu mental koç aynı zamanda. Sporcuların nasıl tarihe adını yazdırdıklarını görmeye başladım. Ve kendim de işte öyle bir sporcu yetiştirme gayretine girdim bir yandan da. <laughs> Onu da kendi oğlum üzerinde öncelikle uygulamaya çalıştım. Başarılı da oldu çok şükür.
Aslında onunla ilgili de çok güzel bir videomuz var. Şimdi arkadaşlarım bir ekrana getirirse onu da bir izleyelim aslında.
Evet, evet, evet.
İleri akış deneyimiyle ilgili.
Evet, orada videonun ilk başındaki 10 saniye Atilla'nın bir akış hali.
Evet, ilk 10 saniye.
Ben o maçı, bu Hamburg Sea Devils maçı, profesyonel ligde Amerikan futbolu, EFL'de, Euroleague'de oynadığı sırada bu akış halindeki bir durum olduğunu ben daha izlerken keşfetmiştim zaten ve hatta orada maçı anlatan spikerin de Atilla pozisyonu harika okudu ya da süper okudu, çok iyi okudu gibi bir şeyi vardı. Aslında pozisyon oluşmadan önce Atilla'yı oraya doğru yönlendiren o ilk 10 saniyedeki kadrajda onu o tarafa yönlendiren bir duygu var. Geçen üzerine konuşuyoruz. Atilla dedi ki akışla ilgili aslında çok şey var. Bill Russell'dan tut da bizim Sinan hocamız, Sinan Canan Hoca'nın kitaplarında müthiş anlatır akışı çok öz, net bir şekilde.
Sinan Canan, evet.
O kuşağa girmek, I'm in the zone dediği daha çok basketbolcularda aşina olduğumuz ama bütün sporlar için geçerli. O akışta olma halini Atilla bana ürpertici diye tanımladı. Birçok sporcunun buna dair kayıtları var zaten. Orada salgılanan kimyasallarla beraber müthiş bir değişim yaşıyor vücut ve diyor ki Atilla bana şöyle bir cümle kurdu.
Oradaki bilme hali çok ürpertici dedi. Biliyor olmak, içten bir dürtüyle oraya doğru yönleniyor ve harekete geçiriliyor olmak dedi. Biliyorsun ama öte yandan bütün takım biliyor olacak mı gibi arka planda da böyle şey ama o bir saniyenin içerisinde her şey dönüyor. Yani aslında senin kontrolünde olan ve olmayan. Fakat sistem şöyle işliyor. Daha öncesinde çokça antrene edilmiş, teknik olarak çok iyi çalışılmış, bütün takım, ekip olarak çok iyi bir teknik altyapı, fizik performans sağlanmışsa ve kas hafızası ve beyin bunu çok iyi artık öğrenmişse, defalarca da üzerine mental işte imajinatif antrenmanlarından tutun da nefes teknikleri, meditasyon, her şey var biliyorsun sistemin içerisinde. Bunlarla beraber pekiştiğinde artık bilinç dışı olarak beyin orada kontrolü ele alıyor. Siz sadece andan keyif alıyorsanız, orada gördüğünüz andaki gibi Atilla'nın sadece işte koşup elini şöyle havaya kaldırdığı anda topun ona gelmesi. O karambolün 22 kişilik o kalabalığın güruhun ya da oradaki kaosun içerisindeki o pozisyondan defensif oynuyor. Ve topun ona doğru geleceğini biliyor olma hali. Sanki onu daha önceden işte bir dejavu gibi oraya doğru koşmalıyım, yönelmeliyim, gitmeliyim diyen ya da seni oraya sevk eden bir beyin var ve sen buna itaat ediyorsun ve evet pozisyon gerçekleşiyor, sayı gerçekleşiyor ve ilginç bir şekilde orada bir duraksaması var, diyor ki şaşırıyorum. Bir de önüm açık. Nasıl açık? <laughs> Nasıl ben buradan bu kadar kolay gidebiliyorum? O nasıl bir an? O işte hani Bill Russell'ın kitabındaki söylediği büyülü bir an diye anlattı.
Şimdi aslında bağlamak istediğim orasıydı. Bill Russell'ın kitabında ve aslında Türkiye'deki birkaç kaynakta ileri akış deneyimi, in the zone dediğimiz olayla ilgili bazı tarifsiz açıklamalar aslında mevcut. Ama şimdi kitabın farklılığı olarak biraz daha nörobilim temelli, yani beyin kimyasını da barındıran içeriklerle birlikte anlatmışsınız. Orayı biz birazcık sizden alalım.
Alalım peki. <laughs> Orayı biraz açalım şimdi.
Biraz açalım orayı.
Bu akışa kadar getiren süreçte işte Atilla'nın durumunda zaten o nokta onu işte bugün Defensive Rookie of the Year seçildi. Yani yılın çaylağıydı. Daha profesyonellikteki ilk yılında fark edildi. Bunu sağlayan sistemin altında işte o tüm kimyasalların bize ne yaptığını bilmek çok önemli. Biliyorsun nörojenik stres yönetimi eğitimi aldığımız zaman bize kortizol anlatıldı ve onunla ilgili bir çalışma yaptık. Psoas kası üzerinden bir stres boşaltım işlemiydi ve sonuçları çok acayipti. Onu deneyimlediğimizde kortizolü biz o şekilde bilmiyorduk. Evet, korkuyla ilişkilendiriyorduk. Negatif stres olarak görüyorduk. Tamam, bunun pozitif tarafında adrenalin ihtiyacımız, dopamin ihtiyacımız, endorfin, serotonin vesaire vesaire, oksitosinler, bir sürü şey var, bize bir şeyler yapıyor zihnimizde. Çünkü bunlar düşüncelerimizden duyguya evriliyor. Bu kimyasallar bir takım duygular oluşturuyor. Onlar bir takım davranışlara sevk ediyor bizi.
Ve kortizole geldiğimiz noktada işte o stresle mücadele etme, tükenmişlik sendromundan korunma tarafında yüksek kaygı eşiğinin aşıldığı ve paniğe doğru ilerleyen şeylerde, durumlarda sporcuların başarısızlıklarıyla, öğrencinin de aynı zamanda sınav başarısızlıkları. Bildiğim her şeyi unuttum. Biliyordum da unuttum. Ama kaygı o kadar yüksek ki işte arka planda o kortizolün bize ne yaptığı. Bunları biliyor olmak çok önemli. Bunlarla mücadele edebilmek çok önemli. Şimdi hep yani sanki stresi yenermişiz, onu yok edermişiz gibi düşünüyoruz. Hayır, yok edemiyoruz. Kortizolü bir kez salgıladıysak, geçenlerde Jill Bolte Taylor'ı konuk etti Sinan Hoca. Geçenlerde derken yaklaşık 2 yıl geçti herhalde, pandemi süreciydi, bir canlı yayında Jill Hoca şeyi anlattı, o da bir nörologtur. Uzun yıllardır da takip ettiğim bir hocadır, kitaplarından da çok keyif aldığım bir insan. Dedi ki bir hormon ya da bir işte kimyasal salgılandığı zaman vücuttan terk etmesi 90 saniye. Ne yaparsanız yapın. 90 saniye. Vücudu terk etmeyecek o. Hani biz bir de geriye dönük kafaya takıyorsak 10 yıldır unutamadığım o başımdaki üzüntü, sıkıntı, dert, işte her ne geldiyse bırakılamayanlar. Ama baktığınız zaman o kortizolle mücadele etmek için orada ne yapmamız gerekiyor? Onun yerine ne koyabilirim? Orada kendimi nasıl motive edeceğim? Endorfin mi lazım, serotonin mi lazım, oksitosin mi lazım bana? Ya da adrenalin, dopamin ne yapıyor? Bunları çok iyi bilmek lazım. Ben önce eğitimlerle başlıyorum biliyorsun. Bir sporcuyla ya da takımla çalışırken mutlaka bu tür eğitimler veriyorum. Önce ne olduğunu bir bilelim vücudumuza. İşte elim ayağım boşalıyor, kal geldi. Ya orada çok kolay hareketti, o pozisyonda onu yapabilirdim. Defalarca antrenmanlarda yaptım ama final maçında, ama gerçek deneyimde evet onu ortaya koyamadı. Oradaki kaygı kortizolle çok yüksek seviyelerde seyrederken yerine onun ikame edeceği, iyileştirebileceği neyi koyması gerekiyordu? Ama altyapıda bir çalışma gerekiyor bu sefer. Yani meditasyonlar önden, imajinatif çalışmalar önden. Biliyorsun koku duyusunu da kullanıyoruz. Damak hafızasını da kullanıyoruz. Sporcular bir sürü şey kodluyorlar aslında. NLP obje kodlamalar yapıyorlar. Uğurlu çorabım var diyor. NLP'de yaptığımız obje kodlamanın bir başka versiyonu bu. İşte yüzmede o platforma çıkıncaya kadar kullandığı bir kulaklık. Onu bir şeyle motive eden bir müzik, bir ses, bir konuşma, bir olumlama cümlesi belki bir şey dönüyor. Sporcu orada bir şeyle kendini o ana hazırlıyor. Bu bir sakızın aroması da olabilir. Bileğinize sürdüğünüz ya da işte O'Neill'ın yaptığı gibi hani şuradaki kokuyu harekete geçirecek sahaya çıkarken ki bir şey ya da uğurlu çorap belki. Bu kodlamalar bile bizim kimyamızı etkiliyor. Ve onlar nasıl devreye girecekler? Bunlar hepsi birbirine bağlı süreçler. Biraz işte oralardan giriyoruz hikayeye aslında.
Peki size gelen bugüne kadar hem akademik, sadece çünkü sporcu anlamında değil, temel koçluk tarafında da eğitmen olduğunuz için tabii ki hani çalışma hayatında kariyer koçluğu için, öğrencilerle, sporcularla ortak bu stres ve kaygı yönetimi için ne gibi çalışmalar yaptırıyorsunuz?
Evet.
Mutlaka evde de uygulanabilecek bazı çalışmalar mutlaka vardır.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki birçok şey var.
Hani seanslar haricinde de.
Mutlaka öncelikle en basit nefes teknikleri. Mutlaka işte 4-4-4 nefesi klasiktir, standart onunla başlarız. Ama nefesinde kendi altında 8 başlığı var. Yani işte sinüs nefesinden, meditatif nefesten tutun da sağlıkla ilgili hatta postür iyileştirmeye yönelik nefes çalışmaları bile var. Postür egzersizleriyle beraber. En basiti bunlar var. Burundan alıp burundan ver işte. 4-4-4 kuralını uygula, al, tut, bırak şeklindeki nefesler. Bu bile kişiyi anda belli bir seviyede sakinleştirebiliyor. Veya enerjiyi yükseltmek istediğimiz işte neşe nefesleri dediğimiz yoğun nefes çalışmaları var. Arkasından meditasyonlar var, meditatif çalışmalar. Tam bir meditasyon değilse bile yönlendirmeli olarak hatta aile bireylerinin birlikte yapabilecekleri, özellikle öğrenciler tarafında stresli öğrenciler için anne babalara rica ediyorum. Bir ses kaydı oluşturalım önden. Bir müzik eşliğinde onlara bir olumlama cümlesiyle bir meditasyona başlatalım. Bunu sabah yapabiliriz kalkınca, gece yatarken yapabilirler. Veya stresli anların, benim biraz önce işte sınav anksiyetesi olan biri olarak bir canlı yayın öncesi yaptığım, kendime uyguladığım gibi dışarıda bir takım hafif meditatif nefes çalışmalarıyla kendimizle geliştirebileceğimiz çok şey var aslında. Yani şu anda aklıma gelen ama onun haricinde de mesela burada birkaç şey getirdim.
Lütfen gösterirseniz çok memnun oluruz.
Mesela sağ sol beyin koordinasyonu için yapabileceğimiz şeyler var.
Tabii ki gösterebileceğimiz varsa.
Burada mesela iki tane şöyle ben, bunlar çok bilindik klasik şeylerdir aslında. Hani internette de çokça karşımıza çıkıyor. Sağ sol beyin koordinasyonunda. Hocam deneyebilirsin. İki elinle
Peki, deneyelim hocam.
çizgileri takip ederek hareket etme veyahut da ters yönden başlayarak çizgileri eş zamanlı.
Hı hı.
En basit çalışma bu. Onun haricinde işte ellerimizle yaptığımız bir takım çalışmalar var bizim. Sağ ve sol elin aynı anda kullanılması. Hani en basitinden ne diyoruz? İşte sol elinle diş fırçala. Hep ne tarafa alışıksan
Evet, hep yapılan şeyleri farklı eli kullanarak değil mi?
farklı taraflarda çalıştır.
Solak insanların sağ elini daha ağır kullanarak yaptıkları aslında.
Biraz beyni şaşırtmak. Aynen. Biraz zihni şaşırtmak. Onun haricinde mesela daha ileri seviyede işte bunun gibi bir lastiğimiz var. Bunu ayağınıza takıyorsunuz diyelim ki. Bir eğilip kalkma ve germe hareketi yaparken bir diğer elinizde de topu sektirmek. Veyahut da karşınızdaki bir kişinin size topu atıp onu tutmanız ve topu tekrar geri döndürmeniz gibi. Sağ sol beyin koordinasyon çalışmaları. Bu bir kere zihinde Düşünce kalıplarını değiştiren, sabit fikirden çıkaran, hatta böyle nasıl diyeyim, biraz daha geniş bir ufuk sağlayan bir çalışma şekli. Bu koordinasyon sağlandıkça, sağ sol beyin işlevleri daha aktif hale geldikçe daha yaratıcı düşünmeye, daha kolay çözümler üretmeye başlıyorsunuz. Zor durumlardan daha kolay çıkış bulabiliyorsunuz. Bunun gibi çalışmalar, işte o bahsettiğim mesela Atilla'nın o andaki yaşadığı şey ya da ona Türkiye'deki hani bir takımdan çıkıp ilk oynadığı Avrupa Ligi'nde onu öne çıkartabilecek şeyleri o silsileyi harekete geçiren sistemde meditasyon da var, yoga da var, nefes teknikleri de var, sağ sol beyin koordinasyonu da var. Beslenme çok kıymetli. Biz bir beslenme uzmanıyla da Emin Kaya hocamıza da buradan selam olsun. Sağlıklı beslenme. İşte protein tozu kullanmadan veya başka bir takım şeylere ihtiyaç duymadan vücudun gelişmesine yönelik özel beslenme.
Peki buraya girmişken hocam şunu da sormak isterim. Belirli saatlerde belirli besinlerin yenmesi gibi durumlar var mı?
Hı hı.
Şimdi beyin kimyalardan da çünkü bahsettik, bazı kimyasallardan vücutta salgılanan beyinde aynı zamanda.
Hı hı.
Hani belirli bir saatte yenen yiyecekler, genellikle internette çünkü bu tarz bilgiler var ama hazır sizi yakalamışken bunların da hani örnek veriyorum, bu bir meyve üzerinden, bir sebze üzerinden gidebilir ya da nasıl yenmesi, nasıl pişirilmesi gerektiğiyle ilgili olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
En azından şimdi bu çalışmaları yaparken izleyenler için böyle küçük bir ipucu da olmuş olsun onlara.
Evet. Evet. Hem Emine Hocam geldi aklıma şimdi, hem Korkut Hocam, kulakları çınlasın. Korkut Ulucan Hocamızın da kitabında o serotoninle ilgili genetik tarafta serotonin senteziyle ilgili yaptığı şeyde bize anlattığı bir örnekler de vardı. Hani kahve ne zaman içilir gibi. Şimdi onlara çok girmeyin. Sporcular o tür şeyleri söyleyince de biraz kızıyorlar. Alışık oldukları bir yaşam rutinleri var. Ama işte hani ihtiyacımız olan kimyasalı da engellemeyecek bir besin. Fakat hep Emine Hoca'nın dediği şeyler işte antrenmandan önce ya da işte yoğun bir performansın önce aman koyu yeşiller yiyin. Antrenmandan sonra o kas recover süreci için, yapılandırma için koyu kırmızıları tercih edin. Mesela biz onu uyguluyoruz evde gerçekten. Onu beslenme uzmanımız da söylemişti. Yoğun antrenmanlardan sonrasında bir koyu kırmızılarımız var işte. Aklınıza gelebilecek tüm koyu kırmızı sebzelerin suyunu sıkarak da yapabilirsiniz. Meyveleri de yiyerek yapabilirsiniz. Kuru ya da yaş meyvelerle yapabilirsiniz. Ya da işte koyu yeşiller çok kıymetli sporcular için. Ama şu var, REM uykusu. Biz biliyorsun yani tamam beslenmeye dikkat edelim. Yağ alımı, karbonhidrat alımı, protein alımı yapılan spora, branşa her şeye değişiyor. Sürece bağlı olarak bir oyuncunun maçın içerisinde kaç dakika ya da kaç saniyelik performans göstereceğine göre de değişiyor. Ama baktığınız zaman REM uykusu bir sporcu için, her birey için olmazsa olmaz. İşte gece saat 11 ile 4 arası ya da saat 10 ile 2 arasındaki hani ama Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki esas 11 ile tam olarak saat 4 arasında. REM uykusuna birkaç kez giriyor insan. Ve bu REM uykusundan alınan verim birçok beslenme sisteminden daha kuvvetli. Oradaki melatonin, DMT dediğimiz salgı, oradaki serotonin, serotonini tetikleyecek, sentezleyecek olan bütün bileşenlerin, oradaki proteinlerin açığa çıkmasını sağlayacak olan beyni iyileştirme süreci aslında. Beynin, zihnin ve bedendeki yorgunluğun da giderildiği zaman dilimi REM uykusu. O yüzden hani her şeyi bir tarafa, eksik beslenebilir, yetersiz beslenebilir, şartlar zorluyordur, ekonomik olarak imkanlar kısıtlıdır. Ama bir REM uykusu bile birçok şey için kurtarıcı olabilir. Sporcu için, herkes için, her birey için açıkçası.
Hocam gerçekten hepsi çok değerli bilgiler. Biz tekrar buradan kitabı da göstermiş olalım meraklıları için.
Evet.
İsim, tabii Nagehan Hocam'ın zaten ismini arattıklarında diğer kitaplarıyla birlikte görebilirler.
Evet. Evet.
Şimdi